Merhaba arkadaşlar, Sevim'in İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün bulgur pilavı pişirelim. 4 tane tavuk budumuzu şimdi ocağın üzerine koyalım. Önce budlarımızı pişirelim. Evet, tavuk budlarımızı üzerine toplanan köpükleri alarak pişmesini sağladık. Onu bir kenara alalım. Pilavımız için bir yemek kaşığı dolu olarak, pilavımız yağ çok sevdiği için dolu dolu bir kaşık tereyağı koyuyorum. Yoksa margarin de olur. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Ocağımızın üzerine alalım, yağımızı eritelim. Yağımızı erittik. İçerisine kaynattığımız butların suyundan koyacağız. Suyumuz 3 bardak çıktı. Butların suyundan 3 bardak çıktı. 1 bardak da normal çeşme suyundan ilave ettim, kaynattım. İçerisine boşaltalım. Kaynayan suyumuzun içerisine 2 su bardağı bulgurumuzu boşaltalım. Şöyle bir karıştıralım. Tuzunu ilave edeceğiz. Budumuzu haşlarken tuz ilave etmemiştik. Tereyağımız tuzlu olduğu için bir yemek kaşığı silme olacak, çok dolu olmayacak şekilde kalın tuzumuzu ilave edelim ve pilavımızın altını kısalım. Yavaş yavaş pişsin. Pilavımızı kısık ateşte göz göz oluncaya kadar pişirdik. Şöyle bir karıştıralım ve üzerine bir kağıt havlu kapatarak dinlenmeye bırakalım. Pilavımızın ağzına kağıt havlu koyduktan sonra iftara biraz daha var. Onun için sofra beziyle kundak yapıyoruz. Soğumaması için. Şöyle Evet. Hem dinlensin hem de soğumasın. Kundağımızı açalım. Şöyle bir karıştıralım. Evet, iftar pilavımız hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğenir ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.